Şimdi bu rehber, kişisel rehber e, defteri.
Defter.
Sizden dinleyelim bu kişisel defter e, hayalinizin gerçekleşmesi ve insan, biz okuyucular burada nasıl bir yolculuğa çıkacak?
Zevkle anlatayım. <laughs> Zevkle anlatayım. Şimdi öncelikle e, koçluk hayatıma girdikten sonra meslek olarak e, danışanlarımdan çok bana çok şey kattı. E, bana çok şey kattığı için de danışanlarıma gerçekten gönülden bunun faydalarını anlatabiliyorum. Çünkü benim hayatımda çok önemli kilometre taşlarını koçluk sayesinde koyabildim. Ee, İlkokulda, ortaokulda yazıyla hiç aram yoktu. Kompozisyonlardan beş on alan öğrencilerden birisi değildim. Çok çalışkan bir öğrenci değildim. Ağırlıklı bilinen özelliğim yaramazlıktı. Ee, oyunları seviyordum, top oynuyordum, basketbol oynuyordum. Daha sonra profesyonel hayata geçtiğimde de daha böyle olması gerekenlere odaklanmış ve hani bir şirketin içerisinde en yüksek makam nedir, oraya nasıl gidilirle çok uğraşıyordum. Bu koçluğun içerisinde çok fazla kendimin de bilmediği birçok özelliğimle karşılaştım. Ee, bu hikayede, parmak izinin hikayesi de iki bin sekiz yılında ben danışanlarıma daha çok insana nasıl ulaşabilirim hep kendi kendime soruyordum. Ve bir kitap olsun istiyordum ve bir de hem dünyada hem Türkiye'de bir kişisel gelişim furyası var. İçlerinde iyiler var, içlerinde hiç işe yaramayanlar var, saçma sapan olanlar var, muhteşem olanlar var. Ee, ben insan olarak birisi bana şunu yapmalısın, şunu yaptım, bu oldu, bunlar hayatın çözümleridir gibi cümlelerden çok etkilenen birisi değilim. Etkilenenler vardır ve devam etsinler. Yanlış olduğu için söylemiyorum. Dolayısıyla ben benim gibilere, benim gibi direnen, her şeyi beğenmeyen, burun kıvıran insanlara nasıl yardımcı olabilirim? Çünkü ben de onlardan bir tanesiyim dedim. Ve e, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi koçlukta sorular çok önemli. En güçlü yanımız e, sorduğumuz güçlü sorular. Dolayısıyla sorulardan yola çıkayım dedim ama bu yolculuğa girdiğimde iki bin sekizde bunu düşünmeye başladığımda sorular hep yavan geldi. Yanına bir şeyler eklemem gerekiyor dedim. Bu sırada bir banka benden yazılar istedi. Yazar mısınız bizim dergimizde diye. İki ayda bir onlara yazı yazmaya başladım. Tabii yazı yazarken e, yazmam da gelişti. Sonra onları hikayeleştirmeye başladım. Derken iki bin on ikide tamam hazır dedim. Ben bir hikaye de buldum. E, Varol Yaşaroğlu çok kıymetli çizerim. E, onunla da üç yıllık bir çalışmam vardı. Şimdi en yakın dostlarımdan bir tanesi. Onunla da bir araya geldik. Daha önceki yazılarıma da çizimler yapıyordu. Ben hikayeyi yazdım, Varol çizdi, soruları öne çıkardık. Derken bu proje doğdu.
Proje ortaya çıktı. Parmak izinin e, detaylarına gireceğiz ama öncesinde kısa bir aramız olacak.